10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Evet, şimdi 3, 2, 1, 0.
Ignition, engine full power, and liftoff.
Evet, aziz Türk milleti, şu anda tarihi bir ana hep birlikte tanıklık ediyoruz. Türkiye'nin ilk insanlı uzay yolculuğu başladı.
Further beyond, opening the door for more to follow. Godspeed AX3.
Stage 1 propulsion is nominal.
Of course, if you are just joining us, this is the launch of the Axiom 3 launch to the International Space Station.
Evet, şu andan itibaren işler çok hızlı gelişecek açıkçası.
Those incredible views on your screen, and there's our first shot of the AX3 crew inside Dragon on ascent.
Hızlı bir şekilde Max Q adını verdikleri noktaya doğru yaklaşıyoruz. Bu noktada roket üzerindeki dinamik basınç en yüksek olduğu nokta.
Now, in just a few seconds here, we should hear the call out that
Yani astronotların en yüksek yük çektikleri,
Nominal
Falcon 9,
en dayanıklı olmaları gereken anlara yaklaşıyoruz.
power and telemetry. Stage 1 throttle down.
there's that call out that Falcon 9's engines are throttling down to help us pass through the period of maximum dynamic pressure during ascent.
Evet, canlı yayında da bundan bahsediyorlar.
Max Q.
Evet, tarihi ana hep birlikte tanıklık ediyoruz.
There's that call out for max Q.
Falcon 9 and supersonic.
Türkiye'nin ilk insanlı uzay yolculuğu başladı.
And that Falcon 9 is going faster than the speed of sound.
Bu bir başlangıç. Çok güzel bir başlangıç. Şu anda da roketin üzerinde bulunan kameradan yeryüzüne doğru bir açıdan
Now, at this point, we will begin to throttle Falcon 9's engines back up.
Stage 1 throttle up.
görüntü ekranlarınızda.
There's that call out for mission control as well, as our AX3 crew
Evet, birazdan çok ilginç şeyler göreceğiz burada.
Ne göreceğiz hocam?
continues on their way to space.
Normalde roketler fırlatılırlar ve ikinci kademeler rastgele bir şekilde düşer. Burada bu ikinci kademenin birinci kademeyle eş zamanlı olarak birisi yukarı giderken diğerinin aşağı gittiğini göreceğiz.
We're now T plus 1 minute and 32 seconds into flight.
Birazdan sol alt köşeye irtifayı ve hızı da koymaya başlayacaklar. Yaklaşık 2 dakika 35 saniye geçtikten sonra,
The next event we have is MVAC chill, similar to what
MVAC chill underway.
yani yaklaşık 1 dakika sonra başlayacak bu işlem.
there's that call telling us that, again, we're flowing a little bit of that super chilled liquid oxygen.
Evet, şu anda da yine hem kapsülden hem de rokete yerleştirilen kameradan
Copy 1 Bravo.
That call there was one of the abort mode callouts that the
görüntüler gelmeye devam ediyor.
Evet, bu arada sol alt köşede hızın sürekli arttığına dikkatinizi çekmek isterim.
crew is calling out as they are making their ascent on Falcon 9.
Şu an 3500 metre bölü saniyeye ulaşmış durumdayız. Sağda yüksekliğimiz 39 kilometre civarında.
Now we're less than 30 seconds or a few seconds away from four events that will happen in rapid succession.
Yani 100 kilometrede uzaya vardık diyeceksek eğer yolu yarıladık diyebiliriz şu an için.
Main engine cutoff, or MECO, as it's there on the bottom of your screen, stage separation, ignition of the first stage engine, and the first stage's boost back burn.
Heyecanla nefesimizi tutarak beklediğimiz an geldi. Artık fezaya doğru, uzaya doğru
Stage 1 throttle down.
That call telling us that the engines are beginning to throttle down.
yolculuk başladı. Türkiye'nin ilk insanlı uzay yolculuğu 18 Ocağı 19 Ocağı bağlayan gece saat 12.49'da.
MECO. Stage separation confirmed.
Evet, birinci kademe ayrıldı şu an.
Some loud, loud cheers here as we can see that the first
Ekranı ikiye böldüler. Gördüğünüz gibi sol tarafta birinci kademeyi, sağda ise ikinci kademeyi
Stage 1 boost back startup.
and second stages have separated.
görüyoruz. Evet, iki parça halinde gözüküyor şu an ekranda.
A beautiful view there. The brighter light is the second stage under power of the MVAC engine.
Evet.
That first stage booster is now heading back toward the Florida coast.
Yani soldaki SpaceX açısından bir başarı ama biz daha çok sağdakiyle ilgileniyoruz.
Something I love about daylight launches is we're going to get some amazing views. We should be able to see the Space Coast coming.
Alper'in yörüngeye ulaşmasına daha çok ilgiliyiz.